Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün sizlere kemerimize kurşun ağırlıklarımızı nasıl dizeceğiz, dizgimize ve bıçağımızı nasıl dizeceğiz, onu göstermek istiyorum. Kendi bilgi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Şimdi şöyle kemerimizi açalım. Şu şekilde kemerin açılan kısmını üst tarafa getirdim. Şöyle kurşun ağırlığımı şu şekilde aldım. Alttan geçirdim. Kemeri tokasını iyice yaklaştırdım. Şurada şu pay ortalama iyidir. Tekrardan bunu buradan geçiriyorum. Evet. İlk ağırlığımızı taktık. Hemen ikincisini yapalım. Şimdi ben on kilo kullanıyorum ağırlıklarımı. Dizgimi ve bıçağımı ağırlıkların üzerine takacağım. Onları da şu şekilde yapacağız. Dizgi ipi biraz fazlaydı. Bundan dolayı bunu doladım şu şekilde. Şu şekilde doladım. Böyle hazır hale getirdim. Bunu buradan geçirdi, geçirdiğim zaman kemerin altında kalacak. Şu şekilde şu kadarlık bir kısım bana yeterli diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi yine ağırlığımı aldım. Aynı şekilde geçirdim. Kemeri taktığımda şu kısım üste gelecek. Ondan dolayı <clears throat> dizginin üst tarafını üste getiriyorum. Şu şekilde şunu da kem-, kemerin altından geçireceğim. Şöyle yaptım. Şu halka kemerin içinde kaldı. Yine aynı şekilde buradan geçiriyorum. Tekrardan bu halka kemerin içinde kaldı. Buradan mesafeyi ayarladım. Tekrardan kurşunun diğer tarafından geçiriyorum.
Evet. Şu an gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bıçağı da takarken yine bu şekilde takacağız bıçağı. Şurada kemer geçirme yerimiz var. Yine aynı şekilde ağırlığımızı geçiriyoruz. Yine bıçak bu şekilde, burası üstte kalacak şekilde, bana bakacak şekilde buradan geçiriyorum kemerimi. Evet. Tekrardan kurşunun altından geçiriyorum. Ve şu an kemerimiz hazır. Bu bez kemerlerde birkaç kere ben bu hataya düştüm. Belimden çıkardığım zaman toka kısmından tuttuğumda buradaki ağırlık aşağı doğru kayıp gidebiliyor. Denizin içine gidebiliyor. Bulması zor oluyor. Ondan dolayı ben belimden kemeri çıkardığım zaman toka kısmından değil de diğer uç kısmından tutup bu şekilde taşıyorum. En azından ağırlık kaysa bile bu tarafa doğru kayıyor. Kurşun ağırlığımın kaybolma ihtimali yok. Ama toka kısmından tukar, tutarsak ağırlık suyun içine düşüp gidebilir. Ona göre önlem alabilirsiniz. Şu an dizilimimiz bu şekilde. Bunu belimize taktığımız zaman bunları mesafelerini siz kendi belinize göre e, mesafelerini ayarlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Düşüncelerini bekliyorum. Saygılar.